Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu. Burası Fatih'in İstanbul'undaki ya da İstanbul'un Fatih ilçesindeki manevi merkezlerden biri. Yaşadığımız şehrin ruhunu oluşturan, ona kimliğini kazandıran mekanlardan biri. Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu. Burası mekanın maneviyatını ihya eden bir kurum. Adeta bir hizmet destanı olarak faaliyetini sürdüren Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu, Koca Mustafa Paşa semtinde adını da yine Koca Mustafa Paşa'dan alan külliye içerisindeki Sümbül Efendi Tekkesi'nde yer almaktadır. Paşa'nın burada bulunan eski Bizans manastırı ve kilisesini 1489'da camiye çevirerek yanına kurduğu külliye ve Sümbül Sinan Efendi'nin de mürşidi olan Halveti Şeyhi Cemalettin Halveti'nin tekkesi sebebiyle önemli merkezlerden biri haline gelen mekan, asırlarca manevi misyonuna hizmet etmiştir. Caminin ve külliyenin adı her ne kadar Koca Mustafa Paşa olsa da halk arasında yaygın olarak Sümbül Efendi ile anılması, bu zatın şahs-ı manevisinin büyüklüğüne önemli bir delildir. Büyük şairlerimizden Yahya Kemal de bu maneviyatın kuşatıcılığını şöyle mısralara döküyor.
Gece şiiriyle sararken koca Mustafa Paşa'yı, seyredenler görür Allah'a yakın dünyayı. Yolda tek tük görünenler çekilir evlerine, gece sessizliği semtin yayılır her yerine. Ne ledünni gecedir, ta ağaran vakte kadar, bir mücevher gibi Sümbül Sinan'ın ruhu yanar. Cemalettin Halveti'nin halefi olarak 30 yıl irşat faaliyetini yürüten Zeynüddin, yani dinin ziyneti namıyla meşhur Şeyh Yusuf Sümbül Sinan Hazretleri 1529'da vefat etmiş olup türbesi caminin hemen karşısında yer almaktadır. Devrin meşhur hattatlarından Hafız Osman Efendi'nin olmak üzere birçok meşhur ve mübarek zatın kabir ve türbeleri de Sümbül Efendi Camii ve medresesi civarında bulunmaktadır. Ruhun bedenden çekilmesiyle geriye sadece ceset kalması gibi, mekanlardan da maneviyat çekilince geriye kalan viraneler oluyor. İşte Sümbül Efendi dergahı da böyle bir talihsiz dönem yaşadı. Bir zamanların irfan ve irşat merkezi olan dergah, metruk, yıkılmaya yüz tutmuş ve virane bir haldeydi. Civarını ve hatta bahçesini gecekondular kaplamış, odaları işgal edilmiş, duvarları, kapıları, kubbeleri tahrip edilmişti. Tamamen harap olmuş, kullanılamaz durumdaki bu yapı, neyse ki bir kısım duyarlı bölge insanını harekete geçirmiş, Mustafa Gökyiğit'in başkanlığını yaptığı bir dernek teşekkül ettirilmişti.
Bu Kur'an kursunu ta kuruluşundan bu zamana kadar elimizden geldiği kadar hizmet etmeye gayret ettik. Memleketimizde vatana, millete, ailesine ve insanlığa faydalı insanlar yetiştirmek için biz bu gayeyle bu müesseseyi kurduk. Bütün gayemiz, maksadımız bu millete, memlekete faydalı gençlik yetiştirmek. Çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Allah'a şükür şimdiye kadar aşağı yukarı 40 seneye yakın oldu burada hizmet veriyoruz. Bu müddet zarfında yüzlerce belki binlerce genç yetiştirdik her meslekten.
Efendim, izleyenlerimize ne tavsiyede bulunursunuz bu müesseselerin ayakta durması için? Ne gibi katkılarda bulunmaları lazım?
Şimdi bu müesseselerin ayakta durması için maddi ve manevi destek lazım. Onun için vatandaşlarımızdan bağışlarla, hibelerle, Ondan sonra bu gibi yani yardımlarla bu müesseseyi ayakta tutmaya çalışmalarını arzu ediyoruz.
Bağışlarla.
Ve hakikaten cemiyetimiz içinde bu işlere koşan, hizmet veren vatandaşlarımız var. Allah onlardan razı olsun. Onlar olmasa zaten biz ayakta duramayız. Yardım ediyor, çalışıyorlar. Biz de çalışıyoruz. İşte bu işi buraya kadar getirdik.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim işte insanlığın mutluluğu aynen medeniyetimizde olduğu gibi vakıf insanların böyle ayakta duran, Allah rızasına dayanan müesseselerle günümüze kadar devam ettiğini görüyoruz. Allah gayretinizi artırsın.
Amin. Amin. Allah bizden sonrakileri de muvaffakiyetler ihsan etsin. Çünkü biz de bugün varız, yarın yokuz. Çünkü bu müesseseler kalıcıdır fakat biz kalıcı değiliz.
Allah katkıda bulunan herkesten razı olsun diyoruz.
Amin.
Günümüzde de Kur'an kursuna maddi ve manevi yardımlarını sürdüren ve bu hizmetin bugünlere gelmesine öncülük eden kişilerden biri de Necati Cingara'dır.
Medresenin acıklı halini ben gelip gittikçe görüyordum. Çeşitli insanların istilasına uğramış gibi bir hal vardı. Cereyan yok, tuvalet yok, pejmurde bir vaziyet idi. Ben burayı tabii meslek insanı olarak buranın bir ilim yuvası olduğu, bu müessese bunu hak etmemiştir diye hep bir fırsat bekliyorduk. İşte burada gelişi güzel, odalar yarı boş, yarı dolu, meczup insanlar, bakımsız insanlar, gününü gün eden insanlar buradaydı. Biz ondan sonra buranın restorasyona girdik ve bugünkü hale getirdik Allah'ın izniyle.
Dernek kurulmuş, vakıflardan izin alınmış, tadilat işlemleri yavaş yavaş başlamıştı. Şimdi sıra öğretmen bulmaya gelmişti. İşte Necati Bey ile Mustafa YILMAZ Hoca Efendi'nin yolları bu noktada kesişir. Zira Kur'an kursuna en büyük emeği veren, ismi en fazla zikredilmesi gereken kişilerden biri olan Mustafa Yılmaz'ın Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'na gelmesine vesile olan kişi de Necati Bey olacaktır.
Bu Mustafa Hoca o zaman bu Meşeli Mescid Camii'nde müezzin idi. İşte dedim ki arkadaş, yani bu iş senin işin. Ben senden başka kimseyi göremiyorum burada. Neyse Allah razı olsun, o da kabul etti. Ondan bir dilekçe aldık. Biz de bir müracaatta bulunduk. Hakikaten bizim yüzümüzü güldürmüştür.
Allah razı olsun.
Değerli bir yer yapmıştır burasını. İşte diyeceğim, bunları izleyen kardeşlerimiz, evlatlarımız bir örnek çıkarsınlar.
Evet, evet.
Bu müesseselere ilgi duysunlar. Biz öyle zaman geldik, ben burada 5 tane çocuğun karnını doyurmaktan aciz kaldık. Bir gün dedik ki ya bir para toplayalım aramızdan da bari çocuklara ne kumanya alalım. O zaman bir fırıncı var tam karşı tarafta.
Ben de vereyim bari falan dedi. Verdik. İşte o zaman 17 talebemiz var. Bunlar yiyecek, 17 kişi de olsa yiyecek yani. Cenab-ı Hak lütfetti. Bugün bir vakıf kurabildik.
Vakıf olduk artık.
Allah'a hamdü senalar olsun.
Elhamdülillah.
İnşallah bundan sonra ki insanlara bizim kadar güçlük göstermeden rahat rahat huzur içinde hizmet ederler.
Elhamdülillah. Şimdi kaloriferli yerimiz. Eskiden kömürü vardı, tozu vardı, toprağı vardı. Şimdi modern bir yer oldu elhamdülillah.
Ne demek efendim? Ne demek efendim? Şimdi ağaç çıkılıyor bir yerde. Kumkapı'da görevliyim ben o zaman. Birkaç tane ağaç var. Odun yok.
Değil mi?
Koskocaman iki insanın çitlenmik ağaçları. Telefon ettim buraya. Geldiler çocuklar arabayla. Bir de bu odunu kesmek var. Şu mekan var ya, alt kısım. Tamamen orası incirlik bostandı.
Ya.
Bu semtin insanları burada o taşların arasında çıkan incirlerden incir meyvesi yiyorlardı. Hani yani bildiğiniz gibi değil hocam yani.
Allah Allah.
Allah'a hamdü senalar olsun. Demek ki insanlar isterse, arzu ederse Cenab-ı Hak yardım ediyor.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Hak yardım ettikten sonra da olmayacak bir şey yok. Bize kalan gayret.
Gayret. Evet.